Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geliyorsunuz. Bugün meta karakterlerden birisi olan Alucard'ı ormanda oynuyoruz. Takımlar bu şekilde göründüğü üzere.
Yeni haritaya
Bakalım ormanda Alucard ile bu rakibe karşı nasıl bir performans göstereceğiz. İlerleyen dakikalarda bunu zaten hep birlikte görüyor olacaksınız.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Normalde maviden başlanır ama hatta maviden başlayalım diyeceğim ama geç kalırız. Neyse kırmızıdan bir siftahımızı yapalım.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Maviden yapsaydık aslında direkt ADC ilk gengimizi atardık ama maviyi kestikten sonra ikinci küçük mavi biraz geç çıktığından tam olarak 4'ü bana vermediğinden kaynaklı kırmızıdan başlama kararı almış bulunmaktayım şu anda.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Aşağısı sakin görünüyor şu an için haritada. Hatta Melisa'yı izliyor gibi görünüyor. Hani bir baktığım zaman.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Biz hemen hızlı hızlı mavimize bir geçiş yapalım. Karşı ormanda da Alfa var. Benim main karakterlerden biri.
Her şey sona erecek.
Bilen bilir bu arada. Geleceğim ama bir dayan, geleceğim.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Aldus'a gitsek mi ya? Hazır buradayız. Bakayım çok geri duruyorsa ADC inerim. Ki kaldı ki zaten kaplumbağanın da 5 saniyesi falan var. Buralarda oyalansam daha iyi olacak gibi derken bize saldırdı bu arada arkadaş. Alır mıyız? Neyse. Bu iyi de kaldım olsun. O kasılmış olsun. Şuraya bir topulan atalım da hızlı hızlı keselim şu kaplumbağayı, sonra direkt ADC inmem lazım derken yine bir gank yedim. Şu an çok tatsız oldu açıkçası bu. Şöyle kassam geri. Şöyle şuna dalsak. Çok iyi bir fikir değil gibi durdu şu anda.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni...
Ne yapsak? Şunu alabilir miyim ki?
Karanlık! Sonun geldi.
Aldım, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu iyi sayesinde biraz da. Allah razı olsun. Güzel bir skorla oradan ayrılıyoruz. Şu midi hemen itelim hızlı hızlı.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra bazı
Hemen kırmızımıza geçelim. Kaleye gelme, bana gelme. Gelirsen ezersin beni. Şu an hiç gerek yok.
Ama bir dayan geleceğim.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Dur. Git git git, bırak beni. Israrla beni alacak herhalde bu arkadaş. Israrla yani. Gerçi bizimkiler geldi ya. Bir şey olmaz onunla.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
İyi topladık. Yani şu anda en büyük avantajlardan, daha doğrusu avantajlarımızdan birisi takımın haritayı takip ediyor olması yani.
Bir asi olarak doğdum.
Bu sıralı maçlarda çok ama çok önem arz eden bir durum. Şöyle alalım burayı. Bir ADC inelim artık.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Mavim çıkmış ama bir ADC bir bakalım. Da şunu keselim hızlı hızlı. Hazır Melisa ortalıkta görünmüyorken. Dur, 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 geldim, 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 geldim.
Ay ışığı altında gümüş uzunla.
Direkt Melisa'ya oynayacağım. Topladık orayı. Sen de kaçma lütfen. Kaçma, kaçma. Heh. Tamamdır. İstediğimiz oldu. Evet, kaplumbağa yine çıkacak gibi görünüyor. Madem öyle kırmızı biraz oyalanalım. Aldıktan sonra bir maviye kayarız. Oradan da XP geçiş yaparız.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Şöyle biraz bekleyelim diyecektim ama beklemeye hiç gerek yok. Takım arkadaşlarım çünkü buralarda. Kale var.
Her şey sona erer.
Tehlike arz edebilir bizim için. Ama şöyle alamadık galiba. Evet, alamadık. Tatsız oldu şu an. 4 kişi burada ya. 4 kişi burada. Neyse, sağlık olsun. Önümüzdeki kaplumbağalara bakacağız artık. Şu anda güzel skorla ilerliyorum. 5'e 1. Farm olarak az da olsa bir fark atmışız karşı ormana. ADC'miz fena durumda değil. Ama tabii ki de gelişmesi lazım. Yukarıda gitmek lazım. Şuraya bir toplan atalım bakalım. Belki mid oraya kayar.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Yani midin şu anda ortada durması çok da önem arz eden bir durum değil yani. Koridorlara yardımcı olsa daha sağlıklı olur gibi. Şöyle bir
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Fars'ı ve kale orada. Oraya gitsek karlı çıkabilir miyiz? Mavi bıraktığımızda değer mi? Artık gidince anlayacağız bak. Base efekt atıyor bu arada. Şu alfaya da alalım ya. Alfaya. Ama bizim takım öldüğü için istesem de alamıyorum. Çok gereksiz ezildik orada ya. Umarım alfa mavime dadanmaz gerçekten. Yani.
Bir asi olarak doğdum.
Ki almış yani. Evet.
Yani bir anlamıyorum yani. Bir takım bir yukarıda bir aşağıda. Ya şu an hiç kimse olması gereken yerde değilmiş gibi geliyor bana. Franco çekeceksen çek. Çekmeyeceksen bırak mesela. Al bizi de öldürdün güzel kardeşim ya. Yok ya, dalmayacağım böyle ulu orta yerlere de. Sakin oynayacağım. Ama bir base'i ne yapıyorsun mesela? Burayı açmışlar. Biz daha bir kule açamamışız. Önde olduğumuz maçta nasıl gerileyebiliyoruz?
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Çok takdire şayan bir hareket. Melisa mı sıkıntı yaratıyor acaba diyeceğim de. Ona şöyle bir coşabilir miyiz? Yok. Yemez. Biz en iyisi orman keselim ya.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı Azriye'yi özlüyorum.
Yok. Takımdan bir cacık olacağı yok zaten. Biz bari geri düşmeyelim. Sonra base'den minyon itmek falan şahsen istemiyorum yani. Niye almışlar? Kaplumbağa bizde kalmış. Güzel de.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Şu adamı çok sıkıntı yaratır bize ya. Bakayım itemleri ne durumda. Şurayı itelim bari de.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azriye'yi özlüyorum.
Çok takasa girmeyelim şu an için. Zaten gerideyiz. Daha fazla geride olmanın bir esprisi yok. İyi, Melisa salmış karşı ADC. İyi bari, Allah razı olsun. Aldous solda. Orayı görüyorsundur Franco. Toplan atmama gerek yok. Şimdi karşı ormana bir gidebilir miyiz? Sızıntı yapabilir miyim? Yaparım. Hızlı olmam gerekiyor ama.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Aldous falan. Herkes buraya geldi. Harika. Harika gerçekten. Takımda beni gören yok yani. Benimle oynayan yok. Beni gören yok. Herkes bir yerde. Franco'nun ne yapmaya çalıştığını anlamadım. Hanabi ile de gezmiyor. Bana da gelmiyor. Başlarda iyi olan ama sonradan bir anda bozuluveren bir maç yani.
Bir asi olarak
Bir de oyun oynamak yerine chat'e yazan Hanabi'min dersin. Ben anlamadım. Bunlar ne yapmaya çalışıyor ya?
her şey sona erecek.
Oyunun bize bir cilvesi olsa gerek. Ezil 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 ezil. Orada ezil zeytin yani ezil. Hiç yardıma gelemeyeceğim ezil. Haritada beni gören var mı? Benle oynayan var mı? Herkes kafasına buyruk hareket ediyor.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Birazdan orman rap yazmaya başlarlar bu arada. Şöyle beklesek. Birileri çıkar mı? Şu haritaya bakın, Allah rızası için bakın artık yani gerçekten Franco.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Sen de tanklayacaksan tankla güzel kardeşim. Bir oradasın bir buradasın. Kime hizmet ediyorsun anlamadım ki. Amaç ne yani? Amaç ne? Bak herkes oraya toplanmış. Kuyu eziliyor.
Anlamadım ki. Ya şuraya bir toplan ya. Toplan toplan. Şuraya bir toplan. Aldus'a mı gideceğiz? Gidelim abi. Tutun. Kaleye mi geldi? Bir dakika. Skill atamadım. Dal.
Sonun geldi.
Nerede bu? Ay geri kaç. Şuraya bir toplan. Sen birini çekeceksin, çek artık. Melisa aşağıdan oyun bitiriyor. Çok güzel.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Ne yapacağımı şu an hiç bilemiyorum yani. Şuraya dalsam arkamda kimse durmayacak. Hanabi de başlamış orman diff yazmaya. Çok harika. Harika oyun.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Orman diff kesinlikle güzel kardeşim. Kulenin altında duramadınız. Sağa sola yalpalandınız, durdunuz, orman diff oldu. Orman dip oldu. Bak şimdi ben dalayım oraya mesela, tamam mı? Hadi gelin mesela. Bana desteğe gelin mesela. Hadi. Takım. Hadi gel bana desteğe gel. Takım nerede mesela? Takıma bakın arkadaşlar. Ha, takım burada. Takım burada. Yani çok da bir şey söylemeye gerek olmadığını düşünüyorum. Orman diff diyen Hanabi'nin itemleri ve gök kıranı. <laughs> Kesinlikle orman diff. Kesinlikle. Sen çok iyi oyuncusun. Ben kesinlikle bir gram oyun bilmiyorum güzel kardeşim. Kesinlikle. Şuna dalacak mısınız lütfen? Dalar mısınız? Allah rızası için dalar mısınız?
İstemiyor.
Al işte. Bir şey yap artık. Şu bitmeyen savaş bitsin, direkt Atlantis karakteri çıkacağım. <clears throat> Sonra bir umutsuzluk yaparım ya. Bizim bayağı bir güce ihtiyacımız var şu an bu maçta. Hiç melek kanatları falan, daha doğrusu kıyamet kanatları, özür diliyorum. Çıkmaya gerek yok. Of.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Takımı çok zor. Mavi gitmiş. Perişan olmuşuz. Aynen kanka. Çok iyi oynuyorsun ya, bir de karşı rakibi kışkırtıyorsun.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Al işte ya. Al işte. Ama bunlar kesinlikle orman diff olduğu için arkadaşlar. Yani diğer oyuncularla hiçbir alakası yok yani.
Bu maç buradan dönerse bu video böyle takribi bir 10-15 bin izlenir gibi geliyor bana. Ama dönerse. Dönerse güzel bir başlıkla paylaşırız. Ama çok da döner gibi durmuyor açıkçası. Şunlara dalar mısınız? Mesela dalar mısınız?
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Geri kaç kaç kaç, geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. İzleyin abicim, izleyin. İzleyin. Bak şuna dalsam arkamda kimse olmayacak. O yüzden güvenemediğim için
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
yapamıyorum yani. Bitmeyen savaş bitmişken şuraya bir Atlantis hemen çarpalım.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı Azri'ye
Onun adını o halleder diye düşünüyorum. Şöyle bir Atlantis alalım biz. Tamam, Melisa düştü, güzel. Minyonlarımızı itelim artık. Şöyle ortaya doğru bir gelelim mi?
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Artık bir şey yapmamız gerekiyor ya. Gelsenize abicim. Gelsenize. Arkadaşlar toplan atıyorum. Toplan ne demek oluyor ya? Ormanım da maşallah sürekli alınıyor yani.
Mini haritaya dikkat et.
Maşallah. Şurada alfayı gördük. Aslında alfayı düşürürüz şunları. Ya düşüreceğiz ya da biz düşüreceğiz.
Sonun geldi.
Yapacak bir şey yok. Ya destek olacaksınız ya da bu maç bitecek burada. Tamam, bitecek Franco.
Ölmek istemiyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler Franco. Teşekkürlerimizi iletelim sana. Çok güzel tankladın beni. Allah razı olsun. Sen de şey yazarsın şimdi chat'e, orman diff yazarsın. Allah'tan yani bu maçın video kaydı var. Çok güzel tanksın Franco. Çok.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Artık bir şeyler yapsanız mı? Tamam Hanabi, ver maçı ver. Oradan ver maçı güzel kardeşim. Allah Allah. Şaşırtıcı. Madem bu şekilde oynayabiliriz, oyun başını niye böyle oynamadınız? Yani. Hanabiler de şaşırtıyor.
Mini haritaya dikkat et. Mini haritaya dikkat et.
Yani oyun başı sadece kule altı durarak, safe bir şekilde kasılarak, yani çok fazla emek ve efor sarf etmeden kazanabileceğiniz oyunu şimdi bir sürü efor emek sarf ederek almak durumunda kalıyorsunuz.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azri'ye özlü.
Yani kendiniz uğraşmayı seviyorsanız benim yapabilecek hiçbir şeyim yok. Hiçbir şey yok.
マップを確認しよう。
Oraya gidelim mi? Şu ormanı bana bırak istersen. Katkınız yok, bari orman bırak.
Babamın şerefini geri kazanana kadar dur.
Yok yok, saldırmayacağım. Oraya hiç girmeyeceğim şu anda. Alabiliyorsanız siz alın. Hani beni yalnız bırakıyordunuz ya. Alın bakalım nasıl alıyorsunuz. Şunu çalar mıyız buradan? Çalalım. Şuraya kaysak. Şöyle arkadan kaysam olur mu?
Haritaya dikkat et.
Buna kaysak. Tamam.
Sonun geldi.
Nereye kaçıyorsun Allah aşkına? Derken oyunu bitirmişler. Neyse, çok fazla yorum yapmama gerek yok. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarda fikir ve görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.